Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. 5 Ağustos 2025 Salı güncel döviz kurları ile karşınızdayız. Döviz fiyatları hem döviz büroları hem de bankalar arasında farklılık gösterebilir. Bu nedenle alış ve satışlarda birkaç yerden fiyat almanızda fayda var. Gelelim güncel döviz kurlarına. Amerikan doları alış 40 lira 46 kuruş, satış 40 lira 66 kuruş. Euro alış 46 lira 65 kuruş, satış 46 lira 99 kuruş. İsviçre frangı alış 49 lira 50 kuruş, satış 50 lira 27 kuruş. İngiliz sterlini alış 53 lira 39 kuruş, satış 54 lira 05 kuruş. Japon yeni alış 0 lira 27 kuruş, satış 0 lira 27 kuruş. Suudi Arabistan riyali alış 10 lira 64 kuruş, satış 10 lira 82 kuruş. Avustralya doları alış 25 lira 64 kuruş, satış 26 lira 21 kuruş. Kanada doları alış 29 lira 02 kuruş, satış 29 lira 52 kuruş. Rus rublesi alış 0 lira 45 kuruş, satış 0 lira 54 kuruş. Azerbaycan manatı alış 22 lira 48 kuruş, satış 24 lira 18 kuruş. Çin yuanı alış 5 lira 13 kuruş, satış 6 lira 13 kuruş. Romanya leyi alış 8 lira 39 kuruş, satış 9 lira 86 kuruş. Birleşik Arap Emirlikleri dirhemi alış 10 lira 35 kuruş, satış 11 lira 62 kuruş. Bulgar levası alış 22 lira 08 kuruş, satış 24 lira 29 kuruş. Kuveyt dinarı alış 127 lira 14 kuruş, satış 135 lira 81 kuruş. Güncel döviz fiyatlarından haberdar olmak ve birbirinden farklı içerikleri takip etmek için videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın.